Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben yine bugün sizlere güzel bir model hazırladım. Akşamki modele benziyor biraz. Hele bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ben yeşil ipimi hemen aldım. Yine akşamki modelimin renginden 728. Çok fazla renk kullanmayacağım modelime. Bir de krem rengi ipim var. Bayağı bir krem, numarası düşmüş. 502'den daha koyu bu. Evet, hemen model bezime yeşil zürafamı çektim. Şimdi başlıyoruz. Önce yeşil dalını yapalım. İpimi ters koyuyorum. Bir tane zürafa yaptım. Sıkıca bağladım. Bir tane zürafa ara vererek çok sıkı olmayan bir zürafa yaptım. Birazcık büyük mü oldu? Ötekine uyum sağlasın diye küçülttüm birazcık. Evet, hemen geri geliyorum hanımlar. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. Çok büyük olmayan pırpırlar. Bakın. 1, 2 ve 3. İğneme tek sarıyorum. Çünkü çok minik bir yaprak olacak. Evet. Yine tek sardım. İkinci zürafamın başına battım. Birinci zürafa orada duracak hanımlar. Yine aynı yere, battığım yere tek zürafa daha yapıyorum. Şimdi üçüncü zürafam buradaydı. Ona da batıyorum. Ve burada bir arttırma yapıyorum.
Parlama olmasın. Arkaya siyahlık atalım. Şimdi tekrar zürafamın yanındaki ipe geri gidiyorum ve bir zürafa daha yapıyorum. Bakın şuradaki çiçeğe iğnem, ipim takıldı. Hanımlar, gece çekimi olduğu için biraz sessiz konuşuyorum. İnşallah sesimi alabiliyorsunuzdur. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane diş olmasını istiyorum burada. Ve sonuncu zürafam. Bakın minik bir yaprağımız oluştu. Şimdi aşağıya doğru ineceğim. Basamak basamak. Bir daha ip kesmek istemiyorum. Kesseniz de olur aslında ama ben kesmek istemiyorum. Çünkü birazcık da kalın olsun yaprağımız. Evet, ilk bağlantıya indim. Minik bir yaprağımız oldu. Çok minik. Şimdi hemen buraya yine bir zürafa, çok uzun olmasın, zincir şeklinde yukarıya doğru 4 tane çıkacağım. 2, papatya sen dur orada. İpime takıldıkça konsantremi bozuyor. Evet, üçü de yaptım. Şöyle bir netleştireyim. 3, evet. Bakın 4 tane zürafamı yaptım. Şimdi dördüncüye hanımlar 6 tane pırpır yapacağım. Tıpkı akşamki modele benziyor ama çok farklı, çok şirin oldu kızlar.
Şimdi buraya 6 tane pırpır yapacağım. Yapabilirsem tabii. Evet, 2. Çok minik değil, çok da büyük yapmayın ki boru şekline dönecek ya bu. Çok büyük olursa da kötü olur. 4 5 şöyle çekelim. Her defasında çekersek pırpırlarımız yamuk olmaz. Evet, 6 tane yaptım hanımlar. Kısa mı oldu? Olmadı gibi ya. İyi. Şimdi hemen ipimi en sondakinin üstüne alıyorum. Bakın çok şu üste çıktığım ipi çok gergin yapmıyorum. Çünkü ben şimdi birazdan bunu buna bağlayacağım. Evet, modeli çeviriyorum. Şimdi hepsinin üstünden bir tur geçeceğim. Neden güldüm? Çünkü akşam da aynı şeyleri anlattım size. Bu borusu aynı. Ama ben bunu size öğreteceğim. Kararlıyım. Yapıp yazmalarınıza, güzel güzel çeyizlerinize siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Tabii ki ne yapıyoruz? YouTube'da aynısını çekmiyoruz. Şimdi bağladım karşıya. O yukarı doğru çıkan ipe bağladım. Bir tur geçeceğim. Bir tur böyle geçeceğim. 3 tane yuvam oldu. Dördüncü yuvam. 5 ve 6 hanımlar. Altıncıyı o aradan geçiş ipi var ya, ona batıyoruz. Onu böyle biraz yukarı doğru çekelim. Şimdi altıncıyı da yaptım. Hemen yanına, burada kesersem çok kötü olacağını düşünüyorum. Hemen yanına böyle bir düğümle geçtim kızlar. Şimdi burayı kesiyoruz. Hiç elinizi bırakmayın. Şaşırmamak adına.
Hiç elimizi bırakmıyoruz. Hemen krem rengi ipimi alıyorum. Neden bırakmıyoruz? Bırakırsak o düğüm orada neydi? Çok ince zaten. Benim gibi de biraz az görüyorsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bakın hemen tek iki tane neden sarmıyorum? Çok minik olacağından. Şöyle ipimi de sıkıştırdım. Bakın hemen onun yanına bir düğüm attım. Şimdi bir düğüm de bir zürafa yapıyorum. Çok minik. Çok minik. Hemen yanına bir zürafa daha yapıyorum. 3 tane aynı yuvaya zürafalarımı yaptım. Bakın şimdi hiç arttırma yapmayacağım. Çok sıkı bir şekilde hiç sanki zürafa yokmuş gibi çok sıkı sıkı gidiyoruz. Bakın 3 tane zürafanın 3 üstüne 2 zürafa oldu. Şimdi tekrardan bakın elimin atışlarına iyi dikkat edin. 2 sarmıyorum, çoğu bir sarıyorum. 2 neden sarıyorum? İpim dönmesin diye. Şimdi bakın iğnem zor geçti. Bakın bunu da bu şekilde koparttım. Çıkardım. Evet, kestim. Bakın mini minnacık bir yaprağımız oldu. Şöyle uzak tutayım biraz. Şimdi hemen yanına hiç elimizi bırakmadan hemen yanındaki bırakırsak şey olur. Bir daha toparlamamız zor olur. Gözlemeler kaybolur. En azından ben öyle yapıyorum. Bakın böyle tam ucuna getiriyorum. Yine tekrar buraya 3 zürafa. Aynı şekilde buraya da yaprak yapacağım. 3 2 1 diye. Bakın 3 tane oldu. Hiç arttırma yapmıyorum. Çok minik dallarımın olmasını istiyorum.
Evet. Olay bu arkadaşlar. Bu şekilde borumun bütün hepsini yapacağım. 5 taneye de 5 tane, 6 tane pardon. Çiçeklerimiz, yapraklarımız 6 tane. Her gözlemenin içine birer tane yapacağız. Sonra ara modelimizi yapacağız. Evet. Ben şimdi ötekileri de yapıp geleyim kızlar. Evet hanımlar, bitirdim hepsini. Bakın her gözlemeye dediğim gibi bir tane yaptım. Şimdi yapmamız gereken hanımlar, modelim böyle gidiyorum ya, şimdi bu yaprağı yaptım. Ondan sonra şimdi buraya ben aynısından bir tane daha yapacağım. Fakat bunu ters çevirip buradan yapacağım. Neden? Çünkü bu yaprağımdaki dişler burada da olsun istiyorum. Tırtıklar. Şimdi zaman kaybetmemek adına ben onu tek başıma yapıp görselle sizlerle buluşturacağım. Fakat ben şimdi size bunun bana göre eşsiz bir ara modeli yaptım. Çok çok sevdim. Aşırı derecede. Şimdi size hemen onu deneyeceğim. Sonra ben bunu yapıp en son videomun sonunda sizinle paylaşacağım. Şimdi bakın 1, 2, 3, 3 tane kafi. Çok da uzak olmasını istemiyorum. 4 mü yapsam? 3 yapalım. Şöyle ipimi ters koyuyorum. Orada ip kirliliği olmasın diye. Hemen göze batıyor kızlar videoda. Şimdi ipimi bağlıyorum. Makas da kullanmamak için tam ucuna gelene kadar elimi ayarlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Sıkıca bağlıyorum. Geri geliyorum. Tek zürafayla. Buraya 2 tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmasın kızlar.
Bakın. İki pırpır yaptım. Bu tek başına bir oya bile olabilir. Hemen aşağıya iniyorum. Benim zürafalarım birazcık küçük olmuş. Azıcık daha geniş yapılabilirdi. Çünkü bu ara modelini düşünmüyordum buna yapmayı. Bunu yapınca dedim ki biraz daha seyrek olsaymış olurmuş. Evet. Şimdi burayı anladık değil mi hanımlar? Bakın böyle tek bile ne güzel duruyor. Bir önceki videoma yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. İzleyenlere çok teşekkür ediyorum. Yine buradaysalar Allah razı olsun. Desteklerini esirgemiyorlar. Yazma nezaketinde bulunuyorlar. Ben bunu 3 tane yaptım. 4 tane de olabilirmiş. Şimdi bakın kızlar, olay bu. Şimdi buraya krem rengi ipimi alıyorum. Hemen buraya aşağıya inen ipime bakın makas kullanmamak istiyorum. Şöyle getiriyorum, elimle tutuyorum ve çekiyorum. Bakın hiçbir şey kalmadı. Sıkıca bağlıyorum. Şimdi buraya da 2 zürafa yapacağım. Aynı dediğim gibi küçük. İpimi gerdiriyorum. Çünkü düzgün olmasını istiyorum. Şimdi ikinci zürafamın birinci zürafamın üstüne iğnemi batırıyorum. O kadar küçük ki inanamazsınız. İğnem zor giriyor. Bakın ipimi tutturdum, çektim. Şimdi ilk zürafam, ikinci zürafama da tutturdum ve çektim. Sıkıca. Şimdi buraya iki defa bağlıyorum. İki defa sarıyorum ve böyle elimle sivri olması için sıkıca çekiyorum ve kesiyorum. Aynı şekilde yanındakine de Bakın yine makas kullanmamak adına elimde birazcık alışık olduğu için buraya sıkıca böyle kenetliyorum. Ve 1 2 zürafa yapıyorum. Pırpır. Ve çekiyorum. İlk zürafamın üstüne geçtim. Sıkı olacak kızlar. Bu sıkı olmazsa hiçbir şeye benzemez. Bakın en üstü ben orada bir düğüm gözüksün diye iki sarıyorum ve elimle böyle çekiyorum. Bakın ve kesiyorum. Şimdi modelimiz ortaya çıktı. Bakın hiç makas kullanmama gerek kalmıyor. Sıkıca bağlıyorum. Tekrardan aynı şekilde iki zürafa. Harika bir ara modeli oldu. Çok sevdim. Bu ara sade şeylere merak saldım böyle. Çok fazla renk kullanılan. Durgunlaştık herhalde biraz. Yaşımız gereği. Ama tabii rengarenk modeller de gelecek. Aklımda çılgınca fikirler yok değil hanımlar. Bakın ne kadar sade ve şık oldu kızlar. Şuna bakın. Efsane oldu. Hele bunu hani burada 3 tane 5-6 tane olduğunu düşünün. Harika olacak. Ben şimdi bu çiçeğimin yanına hemen aynısını yapacağım. İlk başta bu yeşili yapacağım, yeşil yaprağı. Sonra bu dalı yapıp borusunu yapıp geleceğim. Çünkü bunu ben 13 dakikaya bu kadar yeri yaptım. 13 dakika daha bunu yaparsam siz bayağı bir sıkılırsınız. Zaten sonuna kadar da kimsenin izlediğini düşünmüyorum. Böyle modelimi çevireceğim. Buradan başlayacağım yapmaya. 3 zürafa ile aynı şekilde. Çünkü çiçeklerim bu tarafa baksın. Bakın nasıl karıştı. Evet, ben şimdi bitirip geliyorum.
Evet sevgili hanımlar, ara modelimi ve çiçeklerimi tamamladım. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Şöyle yakından göstereyim kızlar ama çok ince yapmışım zürafayı. Bakın arka yüzü. Akşamki modelimin bir farklısı. Akşamki modelimin yuvasını sarıyla yapmıştım. Yeşilin üstüne direkt yapmadım. Bunu direkt yeşilin üstüne yaptım. Bir de şey diyeceğim kızlar size. Ben bunun içine tohum yapmayı düşündüm. Ama baktım ki böyle çok şık oldu. Çok sade oldu. Dedim ki takipçilerime söylerim, eğer tohum istiyorsalar yorumda belirtin. Bir videoda da buna bir tohum yapar takarız. Olur mu hanımlar? Evet. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Deneyip bana atarsanız sizi sayfamda paylaşırım. İzlerseniz, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Böyle aralarda sıkışık kaldığı zaman açabiliriz. Çünkü bu yeşilin üstüne yapılı, böyle elimizle formu da verebiliriz kızlar. Bakın. Ben bakmaya doyamıyorum kızlar. Videoyu kapatasım yok bu akşam. Kapatıp hemen sizlerin beğenisine sunayım hanımlar. Hayırlı geceler, hayırlı günler dilerim. Her ne vakit izliyorsanız.